Evet, merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Ee, F E D kararı açıklandı. yetmiş beş baz puanlık bir açıklama geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son videoda da bahsettiğim üzere beklentim benim de yetmiş beş baz puan yönündeydi. Sert hareketin kapıda olduğunu söylemiştik. Ee, yani sert harekette gel, gördüğünüz gibi geldi hemen anında. Şimdi birazdan F E D'i konuşacağız. Öncelikle sesim net olarak geliyor mu? Onun bir geri dönüşünü alayım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yazarsanız sesim net mi? Ee, birazdan e, Powell'ın açıklamaları olacak arkadaşlar. Bu açıklamalar bizler için oldukça önemli. E, bence e, söyleyeceği şeyler üç aşağı beş yukarı şu şekilde. Enflasyonu kontrol altına almaya başladık falan filan. E, şimdi bu açıklama bizim için arkadaşlar gayet olumlu. Yani şu an F E D arkadaşlar yetmiş beş baz puan, bakın bizim için oldukça olumlu. Yani dolar, e, dolar değil pardon. İşte gümüş, altın, endeksler vesaire. E, bunlar için olumlu arkadaşlar. Şimdi e, buradaki durum şu. F, e, Powell birazdan açıklama yapılacak. Bu arada ben de long girdim. Haberiniz olsun. E, Powell açıklama yapacak. Bu açıklamalarda şunları derse bizim için sıkıntı olur. Derse ki yetmiş beş baz puan indirim, yani yetmiş beş baz puan arttırma, art, arttırmış olmamız e, enflasyonun bittiği anlamına gelmez. Daha sert adımlar atabiliriz. Daha e, işte ne bileyim sert manevralar alabiliriz. Daha sert yüksek faiz arttırışları gelebilir vesaire. Bu tarz bir açıklama yaparsa bizim için çok kötü olur. Yani en son çünkü mesela geçen de yetmiş beş baz puana gelmişti biliyorsunuz. Bu arada dediğim gibi işleme girmiştim. Şu an yavaş yavaş kâra geçmeye başlıyoruz. Güzel. Ee, sert hareket geldi. Yani bu tür açıklamalar, yani hani enflasyonu arttırmaya yönelik, işte faizi arttırmaya yönelik, pardon faizi arttırmaya yönelik açıklamalar gelirse bizim için iyi olmaz arkadaşlar. Öyle söyleyelim. yetmiş beş baz puan güzel. Ee, beklediğimiz sert yükselişte geldi. Yön belli oldu gördüğünüz üzere, gayet belli. Ee, şu anlık bir sıkıntı gözükmüyor piyasa açısından. Altcoin'ler, Bitcoin vesaire hepsinde durum gayet olumlu gözüküyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Fa, e, Powell dediğim yönde açıklama yapmazsa, yani hani derse ki tutar e, ya arkadaşlar biz evet yetmiş beş baz puan yaptık ama yarın bir gün bakın daha fazlası da gelebilir tarzı bir açıklama yaparsa bizim için çok iyi olmaz arkadaşlar. Ama yani bu mihv şöyle konuşursa, bakın zaten yarım saate konuşacak.
Derse ki e, biz enflasyonu kontrol altına almaya başladık. İşte artık enflasyonla yaşamaya alışmalıyız tarzı açıklamalar gelirse bunlar da piyasadaki bu olumlu hava sürer arkadaşlar. E, bu arada canlı yayına like atıp kanala abone değilseniz de abone olursanız çok memnun olurum. E, şimdi en son mesela Twitter'dan bir düşen trend paylaşmıştım. Gelin onu canlı olarak oynatalım. Ne durumda birlikte görelim. Bu trendi şimdi canlı olarak bir oynatalım. E, Bitcoin kısa vadeli düşen trend. E, bakın sizler de arkadaşlar bu şekilde oynatabiliyorsunuz. Şu an e, bakıyorum en son burada kalmış. Niye burada kalmış bu? Daha burayı güncellememiş. Hemen çizelim düşen trendimizi. Düşen trendimizi kırdık arkadaşlar. Kısa vadeli düşen trendi an itibariyle üzerinde kapatma yaparsak büyük ihtimal saat on birden sonra yansıyacak buraya. Çünkü henüz kapatma gelmedi. Son kapatmayı almış. on birden sonra yansır. Yani bizim artık yirmi bir bin üzerine atıp yirmi üç bine doğru bir hareket sergilememiz gerekiyor. Arkadaşlar bilginiz olsun. Ee, onun dışında şöyle bir genel analiz yapalım. Bitcoin şu an desteğimiz neresi? Desteğimiz yirmi bin dört yüz arkadaşlar. yirmi bin iki yüz son destek alanıydı. Gün içerisinde son kez denedik orayı. yirmi bin iki yüze çekmiştik. Şu an direncimiz yirmi bir bin dolar. yirmi bir bin doların üzerindeki direncimiz yirmi bir bin sekiz yüz. Onun da üzerindeki direncimiz yirmi iki bin altı yüz arkadaşlar. Ee, en kritik destek noktamız şu an on dokuz bin altı yüz. En kritik, yani en sağlam, kesinlikle kaybetmememiz gereken alan orası. Aynı zamanda şurada kısa vadeli düşen trendi de R S I'dekini de kırıyoruz. Bu da gayet güzel bir durum. Umarım Powell olumsuz bir açıklama yapmaz. Bu şekilde olumlu açıklamalar yaparsa arkadaşlar ee, dediğim gibi piyasaya oldukça olumlu yansır. Yükseliş devam eder arkadaşlar. Destek dirençlerimiz bu şekilde. Yayını uzun tutmayacağım. Kısa öz yapacağım. D X Y düşüyor. D X Y yüz on bir nokta altmış yedi direncinden sürekli red yedi. Şu an destek alanı D X Y'nin arkadaşlar yüz dokuz. Onun altındaki destek alanı yüz sekiz. U S D T dominans düşüyor. yedinin altında kapatırsa çok olumlu arkadaşlar. yedinin altında kapatırsa çok olumlu olur U S D T dominans. dört saatlikte R S I'da bir yükselen trend var. Hem de kısa vadeli bir yükselen trend. Onu kırıp yedinin altında kapatırsa U S D T dominans piyasa için oldukça ön-, önemli olur. Yarın büyük ihtimal video yapmam. Çünkü şu an bir canlı yayın yapıp canlı canlı değerlendiriyorum. Powell çok farklı bir açıklama olursa o zaman durum değişir. Şimdi Powell'ın açıklamaları bitene kadar bu sert iğneler devam eder arkadaşlar. Ben mesela şu an böyle bir anlık vur kaç yaptım, hemen çıktım. E çünkü Powell şu an ani bir şey derse anında düşer. Çok olumlu bir şey derse anında yükselir. Yani vur kaç olarak hemen mesela ne yaptık? Girdik çıktık yani. İşlemi kapattık yani. Çok böyle kısa vadeli yüzde beş yüzde altı aldım kaçtım yani. Vur kaç. E, şimdi Powell'ın açıklamalarına odaklanacağız. Powell dediğim gibi e, kötü açıklama yaparsa piyasayı kötü yönde etkiler arkadaşlar.
Ee, onun dışında Ethereum dominans grafiğine bir bakmak istiyorum. Ethereum B T C grafiğine bir bakalım. Ethereum B T C grafiği arkadaşlar e, güzel gidiyor. Uyumsuzluklar vardı. O çalıştı. Şunu takip edin. Ethereum B T C grafiğinde altcoin'ler adına şuradaki düşen trend kırılırsa arkadaşlar bakın şurada bakayım saatlikte daha mı net? Evet, saatlikte daha net. Şu şekilde çok bariz bir düşen trend var. Bu düşen trendin kırılımı arkadaşlar altcoin'lerdeki yükselişi tetikler arkadaşlar. Altcoin'lerde güzel yükseliş görebiliriz. Tekrardan sıfır sıfır yedi yüz yetmiş bir üzerinde kapatıp sıfır sekiz yüz yirmi dokuz hedefine doğru e, gider arkadaşlar. Bilginiz olsun. Altına gümüşe bakalım hemen. E, gram altına baktığımda o da yükseliyor. Şu an direnci bin Türk lirası, üzerine atarsa bin on dört diğer hedef. Destek alanımız dokuz yüz yetmiş beş. Desteği geçen gün milimetrik zaten test etti. Ee, onun dışında arkadaşlar gram e, altına baktım. Bir de gram gümüşe bakalım. Gram gümüş dediğim gibi altından daha sağlam duruyor arkadaşlar. Şu an hedef on iki otuz beş, oranın üzerinde atarsa on üç on üç diğer hedefi olacak arkadaşlar. Sizin genel bir sorunuz var mı? Yani üç aşağı beş yukarı analizimi yaptım. Analizim şudur arkadaşlar. E, Powell kötü bir açıklama yapmazsa, olumsuz bir açıklama yapmazsa hedefimiz yirmi bir bin, üzerinde kapatırsak yirmi bir binin diğer hedef yirmi bir bin sekiz yüz, onun üstündeki hedef yirmi iki bin altı yüz. yirmi bir binin kırılımı buradaki ara hedefleri de e, sayarsak yirmi üç bine doğru bir B T C'nin hareketini tetikler arkadaşlar. yirmi bir bin kırılımı. Uyumsuzluklar vardı. Çalıştı. Oradan da karımızı aldık. Güzel oldu. E, var mı sorusu olanlar genel olarak soruları cevaplayabilirim arkadaşlar. Böyle altcoin sormak yerine e, çünkü B T C güzelse altcoin'ler güzel. B T C de bu faiz arttırımına güzel tepki veriyor ve bu da güzel olur arkadaşlar. Yani Bitcoin güzelse altcoin'ler zaten güzel. Tek tek sormanıza gerek yok. Ee, sorunuz varsa alabilirim. Sonra arkadaşlar canlı yayını bitirelim. Kısa ve öz bir canlı yayın olsun. Ee, videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. yirmi bir otuzda Powell açıklamalar var. Bu açıklamalar bizler için oldukça önemli. Çok ters o bir durum olursa Twitter'dan zaten yazarım. Arkadaşlar Powell olumsuz açıkladı. yetmiş beş baz puan geldi ama olumsuz bir açıklama var. Dikkatli olun tarzında açıklama yaparım Twitter'dan arkadaşlar. Evet. Var mı sorusu olan? Halving için video olur. Halving ile ilgili genel bir video güzel olur, yapalım. E, boğaya girmedik arkadaşlar. Boğaya girmedik. Henüz boğanın teyidi gelmedi. Boğanın, yani nasıl ayının teyidi hemen gelmiyorsa boğanın teyidi de gelmedi. Ama bence yani Powell da hani negatif bir açıklama yapmadıkça artık bizim şöyle bir yirmi beş binleri tekrardan denememiz, yirmi beş yirmi altıları denememiz muhtemel. Altcoin'lerde yüzde yirmilik yüzde otuzluk yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Powell olumsuz bir açıklama yapmadıkça diye altını çiziyorum. Çünkü yetmiş beş baz puan bizim için oldukça olumlu arkadaşlar.
Evet. Farklı bir soru yok galiba. Yeni projeler piyasa kötü diye haberlerini paylaşmıyor. Şu an piyasa yeni haberler için uygun mu? Ee, yani yeni haberler için uygun çünkü yavaş yavaş hani yatırımcılar tekrardan dönüyor. Yükselişler olduktan sonra işte on sekiz binden yirmi bine yükseldik. Yatırımcılar ne yapıyor şimdi? Ya bak üç bin dolar bir yükselmiş, acaba ne oldu diye giriyor, bir al sat yapmaya bir şeyler, yani yeniden yatırımcılar geliyor. Alım satım için Bollinger mantıklı mı? E, mantıklı ama tek başına yeterli değil. Bollinger'ı mutlaka R S I ile destekleyin arkadaşlar. E M A Ribbon'la, hareketli ortalamalarla destekleyin. Bollinger tek başına yeterli değil çoğu zaman. Boğa geldi. Boğa gelmedi arkadaşlar henüz ama küçük bir boğacık bize yaşatırlar diye umuyoruz. F E D kararı yetmiş beş baz puan açıklandı. Bizim için olumlu arkadaşlar. Galiba sorularda bugün evet Serkan değil mi? Ne günlere kaldık. yirmi beş baz puan gelince ölürüz diyorduk. Şu an yetmiş beş baz puana seviniyoruz. Piyasanın dinamikleri maalesef böyle arkadaşlar. Yani yarın bir gün örnek veriyorum yüz yirmi beşler yüz elliler gelirse bu sefer de yüzlere sevinir duruma geliriz. Ee, ben de sizleri seviyorum arkadaşlar. Boğacık yaşarız umarım. E, çünkü şu an gayet uygun her şey. E, yani bir olumsuz haber gelmedikçe e, bütün şartlar piyasanın yükselmesi, altcoin'lerin yükselmesi için olumlu arkadaşlar. Bütün şartlar e, olumsuz bir açıklama gelmedikçe yükseliş için elverişli. Bakın olumsuz bir açıklama. Bunun altını kalın puntoyla çiziyorum. Kalın puntoyla yazıyorum. Çünkü şu an mesela tüm veriler olumlu yönde ilerliyor. E, Powell'ın açıklamaları sırasında da sert iğneler gelebilir. Ama bizim için önemli olan açıklamanın özü. Öz itibariyle olumsuz bir şey söylemezse yükseliş devam eder. Ama olumsuz söyler, faizi daha sert arttıracağız, böyle bir şeyler falan derse sıkıntı devam eder bizim için. Ee, örnek olumsuz açıklama dediğim gibi hani der ki yani daha böyle e, sert e, faiz artırımları gelebilir. Daha e, böyle ne bileyim enflasyon daha bitmedi, enflasyon yükselir tarzı açıklaması olumsuzdur mesela. Ben gene dediğim gibi olumsuz olursa Twitter'dan yazarım zaten. Tamam. Bu arada sürekli bir yandan da canlı yayındayım. Bir yandan da işleme girip çıkıyorum. O yüzden yorumlar bazen kaçabiliyor. Ee, benim tavsiyem şu an yani hani en azından yarına kadar eğer riskli bak yani risk iştahınız çok yoksa işleme girmeyin. Çünkü tam daha piyasa oturmadı. Powell'ın açıklamaları önemli. Onu piyasa nasıl yansıtacak o önemli. Ben çok risk sevdiğim için böyle gereksiz riskli işlemlere giriyorum yani. Evet. Ee, örnek olumlu açıklama ise ne olur? Ee, enflasyonu kontrol altına aldık. Ee, faiz indirimleri gelebilir tarzı açıklamalar da olumlu açıklamalardır arkadaşlar. Ben e, çok olumsuz bir açıklama yapacağını şahsen düşünmüyorum. Yaparsa Twitter'dan zaten yazarım arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Yarın büyük ihtimal yeni video olmaz. Çünkü şu an özetledik durumu. Farklı bir şey olursa Twitter'dan duyururum. Çok farklı bir şey olursa da yarın zaten yeni video yaparız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.